Hava kararmadan geldik.
Evet, yetiştik. Biraz da aa, baksana Mete.
Şu an Kapadokya'dayız. Peri bacalarının olduğu yerdeyiz. Araziyi görüyorsunuz. Bir dağın başı bulduk kendimize. Güneş batmadan evvel geldik ama bakalım çadır mı kuracağız yoksa arabada mı kamp yapacağız onu bilemiyorum. Ama şu an çok güzel bir manzara var. Tam gün batımına denk geldik. Kızıl bir güneş batıyor. <laughs> Sol tarafımızda Uçhisar var. Karşı tarafımızda Kızılvadi. Şu tarafımızda Göreme kalıyor. Göreme ve Ürgüp kalıyor. Biz tam ortasındayız. Sabah uyandığımızda balonlar bu bölgede uçuyor olacak. Böyle yaylana yaylana yüzlerce balon göreceğiz. Ama şuna karar kılamadık. Şu an hava bayağı geç oldu. Çadırı kursak mı yoksa arabada mı kamp yapsak onu açıkçası bilemiyorum.
Bence arabada. Bu sefer bir arabada deneyelim.
Arabada mı yapalım?
Hem değişiklik olur. Hı.
Tamam, arabada.
Hem de hiç çadır görmedim ben şu ana kadar. Burayı kaç gündür dolaşıyoruz. Belki yasaktır.
Yani çadır evet
Araba daha mantıklı. Garanti.
olabilir.
Aşağıda da var arabalar.
Düşündük taşındık. Arabada kamp yapmaya karar verdik. Şu uç noktası, bu uç noktasına geri geri geleceğim. İyice yanaşacağız sıfır bir şekilde. Arabamızın arkasına yatağımızı, tulumumuzu sereceğiz, yastıklarımızı sereceğiz. Böyle bir deneyim yaşayacağız. Sabah 4.30 gibi de bu alanda balonların tamamını göreceğiz. Hop. Kahveye bakmadım da çay çıktı bir yerden. Yavrum, iyi bas dedim ya. Tamam.
Nereye asacağız kız? Heh.
Harika.
Güzel oldu. İstersen burayı pavyona çevirebilirim. Ha?
Yanıp sönenleri aç.
Kopabiliriz. <laughs> Tamam. Ne olur ne olmaz. Bu da uyurken. Bu da şuraya as.
Ay, kelebek giriyor sanki.
Işığı burada çok gelir kelebek maalesef. Bardaklarımız ihtiyacımız olacak birazdan. Evet. Çaydanlığımız ihtiyacımız olacak.
Hazır mıyız?
Bence güzel oldu.
Bence.
Hı hı. Oğlum ne yiyorsun? Ne o?
De ortaya.
Kraker mi?
Evet. Hani ho ho dede verdi ya.
Tamam, döküyorsun ama öyle.
Anne.
Dikkat et.
Anne verdi, anne verdi.
Tamam, afiyet olsun.
Nerede o? Başı bir.
Ha, kelebek. Sabah uyandığımız zaman güneş doğacak ve balonları göreceğiz. Her tarafta balon olacak.
İyi geceler.
Hayır, iyi geceler.
İyi geceler. <laughs> Ben uyudum. <laughs> Burada güreşemeyiz. <laughs> Bak bak bir şey diyeceğim. Ben uyudum.
Uyusun.
Kutuyu uyuttuk. Ben uyuttum, şimdi çaylarımızı içeceğiz. Yusuf çayı demlemiş. Bakalım. Burası biraz esiyor. Arabanın içi gayet iyiydi aslında.
Hı hı. Doldur Sofi.
Donduruyorum. Arkadaşlar iyi geceler. Yat yat. Oğlum o kadar yerimiz yok. Gel. Bence şu an çok güzel bir anı. Şurayı sen mi kapattın?
Nereye?
Üstü. Yarım mı?
Yarın. Açılsa ne olacak ki? Üst tarafta şey var ya.
Evet, doğru.
Bagaj var. Yatıyoruz. Sabah 4.30'da görüşürüz.
Günaydın arkadaşlar. Saat şu an <laughs> 6'yı 5 geçiyor. Ve yanımıza bir tane evlilik teklifi şeyi kuruluyor. <laughs> Süslemeleri organizasyonu.
Hazır mısın?
Hazır.
Açıl ya susam.
Ay. Aa, çok güzel. Yer aydınlıkmış.
Bunu
Hı.
ve güneş doğuyor, gün batımı. Ana.
Biraz daha anlatsana.
Şöyle.
Mesela sandalye.
Tamam. Hemen sol tarafımıza bir organizasyon yapılıyor.
Bakalım neler olacak.
Yavaş yavaş balonlar kalkıyor. Güzel.
Kaç yıldır evliyiz?
Bu kaç yıldır evliyiz?
Kaç yıldır evliyiz?
6.
Beni ilk defa getiriyorsun buraya.
Ya ne yapayım lan? Nasıl? 30 senelik evli adam getirmemiş.
Bak kaçırmışız işte bunu.
Ben mi getireceğim?
Kaçırmışız.
Kaçırmışız derken?
Bu manzarayı yani kaç yıldır. Sonuçta senin memleketin.
Yavrum her şeyin bir zamanı var. Her şeyin bir zamanı var. Getirirsin. Niye şimdiye kadar getirmedin? Getirmezsin, getirmiyorsun. Getirmek istersin, niye şimdiye kadar götürmedin?
Getirir.
Evlilik böyle bir şey. Bunların hepsine bir cevabınız yoksa evlenmeyin. Balonlar birazdan dibimize kadar gelecek. Tam yanımızda evlilik teklifi için bir konsept hazırlandı. Yavaş yavaş balonlar, yüzlerce balon oldu.
Mesela.
Bak daha orada yerde yüzlerce var. Karşı tarafı görüyor musun?
Evet görüyorum.
Oha.
İşte dedim ya işte oraya kurabilirmişiz diye.
Şimdi güzergahı muhtemelen böyle kalkacaklar. Tam yani kalkıyorlar bu karşı tarafa doğru.
Hı hı.
Uçhisar tarafına doğru. Şuraya doğru yani. Oradan sonra yere doğru inip böyle önümüzden dalgalı bir şekilde geçecekler. Yine o tarafta inen inecek. Evet, bu jeneratör çalışması iyi olmadı ama olsun.
Evet. Bir de ne kadar saçma bir şey. Çok az görmüşümdür yani.
Şaka gibi ya. Vallahi gördüğün hiçbir şeye inanmayacaksın.
Tamam tamam. Ya. Müzik falan da yok. Müzik açsaydım ben açardım arada.
Jeneratör var ya.
Bak şimdi. Aha, kafamıza geliyor, kafamıza.
Gitmeyelim.
<laughs>
<laughs> Araba. İşte.
Şunları çaya çağırayım mı?
Var. Hadi çek.
<laughs> Çekiyorum. Video da çekmem lazım ama.
Şöyle.
Fotoğraf da çekmem lazım. Mükemmel. Ya var ya, şu jeneratör mahvetti bizi ya. Allah kahretsin. Aha, bir tane daha geliyor kafamıza. Bak şimdi işe. Evet. Arkadaşlar mükemmel bir yere araç kampı kurmuşuz değil mi?
Hı hı.
Arabada kamp yapmak. Bu videonun ismi arabada kamp yapmak.
Evet. Beni çok yordu.
<laughs> Ama şu jeneratör olayı bizi mahvetti.
Yeni bir deneyim. Bu arada 6 gibi başladı. Biz yani 4'e falan alarm kurmuştuk ama hava anca aydınlanıyormuş.
Onun sebebini söyleyeyim.
Onu da söyleyelim, boşuna erken gelmesinler.
Evet. Şu an kış ayı olduğu için yaz ayı bitti.
Bekledik.
Otomatikman güneş geç doğuyor. Geç doğduğu için balonlar geç başlıyor. 6 gibi kalkmaya başladılar. Biz 4.30'da uyandık ama olsun.
Evet, bekledik bayağı bir.
Evet. Bilge Kutay hala uyuyor arkadaşlar bu arada. Şöyle yapayım.
Canım. Canım, canım. Tamam. Sen görmedin bak.
Kutay.
<laughs> Ay. Sevmez misin <laughs> ayakların haline? Gel bak gel. Çok güzel. Çok güzel. Balonları görüyor musun? Rengarenk. Kutay bak. Bak. Kutay.
Kutay'ım. Heh, gitti.
<laughs>
Bak burası düşür.
Hı hı, balon. Bir sürü balon geldi.
Gel bakalım.
Günaydın. <laughs> Aşkım.
Gel böyle gel, buraya gel babacığım.
Ne?
Niye?
Evet de evet.
Sabah 6'da
Evet anneciğim de.
Evet. Evet anneciğim.
<laughs> Aşkım.
Orada.
Ay zürafan da var. Çok güzel ışık vurdu Kutay. Aa, güneş yeni doğuyor.
güneş doğuyor. Ben sana dedim ya güneş doğmuyor diye.
Aa, ben ne bileyim. Ben böyle her şeyi şaşıracaksam.
İşte.
<laughs> Güzel mi?
Merhaba yine.
<laughs> Merhaba güneş diyor.
Merhaba güneş.
Benziyor muyuz arkadaşlar?
İnsanız.
Ay, çok özledim seni ya. Nasıl uyuduk biz seninle? <laughs> Bak kaç tane balon var Kutay. Bak bir tanesi iniyor. Wow. Harika ya, değil mi? Şu bıdığa bak ya.
Batman baba.
Bakmam baba, bakmam. Benim oğlum.
Güzel bir yere konum atmışız. Arkamızda peribacaları başlangıcı, Aşıklar Vadisi'nin başlangıcı burası. Balonlar da hemen şu arkamızdan kalkıyor. Şu an gökyüzünde yüzlerce balon var. Yüzlerce balon var.
Kita.